Evet, herkese merhaba. Bugün sizlere fileto yapımını çekeceğim. Fileto nasıl yapılır? İşte hangi tel kullanılır, hangi iğne kullanılır? Bunlardan bahsedeceğim. Filatoyla Antalya'da birçok balığı tutabilirsiniz. Bayağı da etkili oluyor fileto yapımı. Daha önceden tuttuğum bir balığı bugün sizlere fileto yaparak ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Daha önceki videolarımda da gösterdiğim asansörlü takımıma çelik telden fileto takılacak şekilde bir takım hazırladım. Burası iğnenin biri gezer şekilde, diğeri sabit şekilde hazırladığım takıma filatoyu yapacağız. Fileto yapımına geçebiliriz. Üzerinin pullarını güzelce kazıyoruz. Kazıdıktan sonra süzgecinin altından bu şekilde kesmeye başlıyoruz. Çıkardığımız filatoyu bu şekilde alıyoruz elimize. Şuradan ilk geçiriyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde geçirdikten sonra gezer iğnemizi de arkasından bu şekilde geçiriyoruz. Bunu böyle bu şekilde yem ipimizle saracağız. Düğümümüzü de attıktan sonra şu anda filatomuz hazır.